Bağımsız aday mı yani Serkan Bey?
Aynen.
Sonuçta A K P'nin adayı yani.
Evet.
Bağımsız gibi geziyor.
Bağımsız gibi geziyor.
Yani yaparsa Serkan yapar. Yok öyle değil yani. Yaparsa AK, AK Parti yapar. Bunun farkında olmak lazım.
Evet.
Yani niye kullanmıyorsun? Neyden rahatsızsın? Bak ben gururla rozetini takıyorum şuraya. Genel başkanının e, afişinde şeyimi astım e, ofisime. O dışarıda da duruyor. Niye? Ben bu değerlerden rahatsızlık duymuyorum. Niye? Ya kim hukukun üstünden rahatsızlık duyar? Kim çağdaş eğitimden rahatsızlık duyar? Kim kadın erkek eşitliğinden rahatsızlık duyar? Yani senin kim çevreden rahatsızlık duyar? Çevreyi korumaktan rahatsızlık duyar. Yani bunlar ama öbür tarafta niye Serkan Bey bunu kullanmıyor? Çünkü değerleriyle örtüşmüyor. Sen şimdi inanmadığın bir şey için mücadele ediyorsun ve yarın öbür gün memleketin başına ne dertler açacaksın. Senin isminle bu ne noktaya gelecek iş, bunun hesabını veremezsin yani. Ben diyor kanal açıyorum diyor, İstanbul'u üçe bölüyor yani. Şimdi yarın Cennet Adası'nda imar açıyorum dediğinde kim ne diyebilir? Serkan Bey diyecek hayır mı diyecek? Velev ki dedi ya sen çekil bakalım kenara, ben birini gönderiyorum istifa et diyemeyecek mi bu adam? Yani ona aday olacaksın diyen iradeye peki de, diyen adam istifa edeceksin dediğinde hayır mı diyecek? Bana kimse istifa et diyemez. En fazla bitiririm süremi. Hadi eyvallah der giderim. Niye? Ben niye bunun güvencesi? Çünkü ortada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal bir kimliği var.